Damlalar. Ah Mera, yıllarımı döktüm yollarına Sivas akşamlarında. Kah Hisar yokuşları, kah Dikmen duraklarında Ankara. Okyanus gözlerine baktığında Mecnun'a bakarcasına. Damlalar dökülür gönlüme, yaralar paramparça. Dökülür damlalar yüreklere serinlik, fışkırır tebessümler bembeyaz. Gözlerimi kör eden ellere gelinlik, yüreğimi köz eden cici gelincik. Efkar yüklü sevinçlerim ağıt ağıt örülür de bir duada. Bir aptal gibi gezerim Ankara sokaklarında, Dikmen yokuşlarında. Bağlanır nefesim tellere, duvaklara. Bir akşam karanlığında unuturum seni, ulaşılmaz bir hediye diye belki. Her biri bin ağıt, bir umut gizli, iftarlık dualarımı gönderirim gülücüklerine iade. Toprak olurum çiğnediğin yerde, bir lahza an kalır ezel ile ebed arasında. Nerede kaldın Ahmera sevda zamanlarında? Tüm gülleri, bütün çiçekleri sererdim yollarına, kaldırımlara. Bir baksan gökyüzüne, özlediğim gül buğulu mavi gözlerinle, bir dua yağar da yetim kalmış sözlerimle, matemin çöker göz bebeklerime, figan olur eserim dağlara, bayırlara. Dökülür damlalar yüreğime kezzap, fışkırır figanlar azap azap. Tükenen ömrümden duvar örülür zamanlara, ta çocukluk tebessümün doğar duygularıma. Ben, ben çaresizler misali Sivas sokaklarında, sen güzgüller ile süslenmiş sarı saçlarla gelin olup gidersin, sır olur saklanırsın yıllara, asırlara. Sır olur da saklanırsın yıllara, asırlara.